Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün böyle arkadaşlar çok değişik kuru hoca arkadaşlar bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Böyle milleti döveceğiz, milleti satacağız, böyle milleti tokatlayacağız arkadaşlar. Ve daha fazla arkadaşlar bu tarz videolar istiyorsanız aşağıda ve sadece iki saniye videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Play deyip başlayalım bakalım. Şimdi çocuklar top oynuyor bakalım. Ve biz de oradayız arkadaşlar. Gö- geliyoruz şu anda. <laughs> Abi çocuk bize topunu attı, çocuğu öldürdük, işte bu. Daha fazla döv. Çocukları dövüyoruz. <laughs> Start deyip başlayalım bakalım. O babamız var yanımızda arabayla. Abi bizi bıraktı baba. <laughs> Kapıyı yumruklar. Abi nasıl bir caniyiz ya. Ok tuşları ee, şöyle basıyorum. A, S. Ha, başka tuş yok. Sadece A S var. Tamamdır. Şimdi gidelim bakalım. O çocuk burada. Çocuk sen kum kalenize. <laughs> Çocuk kalesine ezik. Ağlıyor. Adam ol. Adam ol, bıçak çekerim sana. Adam olacaksın. <laughs> Öldürün çocuğu. Marcus'u öldürün. Şimdi gidelim bakalım. O tüp falan filan var. Tüpleri alabiliyor muyuz acaba? Bir dakika. Ha, aldık tüpü. Gidelim bakalım. Çocuğun kafasına... Abi bir dakika. Bizim gibi birisi var. Sen kimsin lan çocukları dövüyorsun? Benden kimse başkası dövemez. Benden kimse başkalarını dövemez. Bir dakika. Ah! Ah! Hadi. Adam olacaksın. Bir dakika. Şöyle o hızlı koşma şeyleri falan. İki kere basınca hızlı koşuyor. O bir dakika. Hızlı koşarak üstüne atlayacağım. Ah! Oh, <laughs> üstüne atladım. Yumruk at, yumruk at, hızlı hızlı yumruk at. Sen kimsin lan benden başkalarını döv? Bunlar, sen bizim yere o osur osurdu. Rage attım. Sen kimsin lan biz benden baş lan sen nasıl bana vurursun lan he? Adam oldu. Oo bak şş. Sen kimsin oğlum? <laughs> Bir dakika, çocuk kafasına atabiliyor muyum? Ah! <laughs> Çocuk sana bir dakika. Kum, kum torbası gibi bir dakika gideyim bakın. Siz kimsiniz lan? Bizim yeğene hava atmışsınız. Hepinize vururum. Osura osura vururum abi. Osura osura yumruk atıyor bir dakika. Duman çıkıyor vücudundan. Osuruk dumanları. Sen kimsin lan böyle kafa atarım sana. Şş, adam olacaksın. Lan. Vah. O üç dört tane birden vuruyor ha şöyle yapınca. Adam ol lan. Sen bizim yeğene hava atmışsın. He? Tommy öldüm bakalım. Gidelim şunu alacağım abi. Tamam. Gidelim bakalım. Aa, salıncakta birisi var. Bir dakika. Çocuk. Aa, bir dakika birisi var şurada. Kırmızı. Lan. Aa, bir dakika fırlatamadım. Sana fırlatacağım. Kırmızı şapkalı. Ah. Bir dakika. Çok vuruyorum, onu merak ettim. Ah! Lan sen sen bizim yeğene hava atmışsın lan. Sen kimsin lan he? Sen kimsin lan? Aa, öldü lan. Dur bakayım. Öldü. <laughs> Daha fazla. <laughs> Abi ne kadar caniyiz abi. Abi millet salıncakta falan sallıyor, biz onları dövüyoruz abi. Ne kadar caniyiz böyle. Nasıl malız? Ben gerizekalıyım. Ben önüme çıkan her şeye dalarım. Ben ben her döven çocuk için bir çikolata kazanıyorum. Babam dedi ki bir çocuk döversen bir çikolata kazanırsın. Evet gidiyorum. Şunu alayım. Bir dakika.
Aldım. A, top oynuyorlar. Ben burada top oynamayacağınız demedim mi lan he? Burada top oynamayacaksınız. Bir dakika lan, sen beni görmezden nasıl gelirsin? Gel bakayım buraya. Gel bakayım. <laughs> Bizim çocuğun topunu çalmışsın. Kames. <laughs> Kames'tim. Sanırsam o plastik topun ismi. Bir dakika, siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Bir dakika şunu alırım giderim ha buradan. Sen, sen hop. O <laughs> arabayı teklerim. Sen de hadi oh, fırlatıyor abi, bir dakika fırlatabilirim. Hadi lan fırla fırla, ah fırlat abim. Çok güzel ara <laughs> araba çarpıyor. <laughs> Abi mükemmel ya, bir dakika. Seni de fırlatacağım. Ah, uza buradan. Araba çarptı sizi. Sen, sen de git bakayım lan buradan. Sen sana buraya gel dedim mi lan he? Gidin lan buradan, burada istemiyorsunuz ha. Burası artık benim evim. Burası benim mekanım. Ben gidiyorum kardeşim. <laughs> Çocuğu araba izle. Lan sen kimsin lan? Siz izci misiniz, ne ayaksınız? Dur bakayım araba geçsin sonra hemen geçelim bakalım. Şunu al. Al geç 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 geç. Aman aman aman. Bir dakika. Siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz lan burada? Ah! Aa bir dakika. Bana vur, sen bana nasıl vurursun lan? Bana bir şey fırlatıyor. Lan sen bu fırlatıyor değil mi? Lan sen bana nasıl bir şey fırlatırsın lan? Araba çarpar böyle ha. Bir dakika sen de ne yapıyorsun lan oradan? Adam ol lan. Adam olacaksınız lan. <laughs> Ne kadar canize. Oo bana fırlat, dart fırlat, dart sen lan, lan sen kimsin bana öyle şeyler fırlatıyorsun lan? Bana en son öyle fırlatıldığında onu beş parçaya ayırmıştım. Hadi bakalım. Osurarak vurmak istiyorum. Sen kimsin öyle? Adam ol lan. Bir dakika. Sen o şapkayı ne, ne yaptığını zannediyorsun lan öyle? Illuminati misin lan sen? Yürü lan karşıya, uza bakayım. Ölmedi hala. Bruce yaşıyor. Bruce gel buraya. Bruce çabuk gel dedim buraya. Bruce yani arkadaşlar o kadar güçlüyüm ki yani benim döveceğim arkadaşlar araba çarpmasını tercih ediyorlar yani. Neyse öldü sanırsam, aynen şunu alacağım. Alabiliyor muyum bunu? Aa, aldım lan. <laughs> Ne kadar vahşiyim abim. Oo, basketbolcu çocuklar var burada. Bir dakika sizi var ya uçuracağım, havayı uçuracağım size. Bir dakika şöyle bekleyeyim. Bak şimdi hazır mısınız? Hazır mısınız? Ah! Yok oldu lan çocuk. Lan sen beni hala takmıyorsun. Ben sana araba fırlattım lan. Sen ne yapıyorsun lan öyle? Beni umursamıyorsunuz mu lan size? Bas topunuzu keserim ha. Topunuzu topunuzu parçalarım sizin ha. Siz lan sen kimsin lan öyle hareketler yapıyorsun? Dur. Aa topu <laughs> topu aldım bir dakika. Ah! Dur tutturamadım galiba. Tutuyor mu acaba? Bunu vurabiliyor muyuz acaba? Böyle. Hadi lan. Sen sen ne yapıyorsun lan öyle? Sen unicorn musun lan? Sen unicorn musun lan? Lan sen, ya sen git, seni demedim lan. Seni basket, hepinizi baskete atarım abi. Hepinizi basketbol potasına yollarım ha. Gel bakayım lan. Bak şimdi seni fırlatacağım. Hazır mısın? Hazır mısın? Üçlü, üçlük mü? Üçlük mü? Üçlük mü? Lan sen nasıl girmezsin lan deliye? Bir dakika şu topu kafana... Ah! Lan bir dakika. Hadi lan, ah böyle vururum ha. Adam olacaksın. Bak, bak, bak hareketlere bak, vallahi öldürürüm seni abi. Paramparça bir dakika basket atabiliyor muyuz? Onu aa gidemiyoruz da uyuz oldum. Gideceğim buralardan. Siz kimsiniz lan? Abi A T V'lerle geliyorlar. Siz kimsiniz lan?
Siz kimsiniz? Patlatırım hepinizi abi bak şimdi. Gel basket. Oh! Lan sen kimsin? Uza bakayım buradan. Gel lan sana da yumruk manyağı edeyim. A ATV'ni patlatacağım lan. A T V patlatacağım. Bu kadar cani nasıl olabilir? A adam basketbol topu sürerek gidiyor. Sen öyle yeteneğin falan filan mı var zannediyorsun lan? Dur şu an şunu alırım lan aynen. Ah! <laughs> Abi çok fena tuttu. Lan sen gel bakayım öyle A T V'de hava atıyorsun sen ne alev misin lan sen öyle tişört müşört giymiş ne? Seni kum çu çuvalı yaparım lan. Sen bizim yeğenin beş kuruşunu çalmışsın, gel bakayım buraya. Seni öldürürüm ha. Seni tokat manyağı ederim. Tokat çılgın olursun. Adam olacaksınız lan. Adam olacaksınız lan. Oh! Gaza geldim bak şu an basketbol topunu alıp da giderim ha buralardan. Bakayım burada kimler var. Oha lan. Siz, oha siz vampir mi Drakula mısınız lan size? Siz Drakula mısınız lan? Vampir böyle vampir yarası elbiseleri falan filan giyiyorsunuz. Siz ne ayaksınız lan öyle he? Sen o topu bırak bakayım, o topu ben getirdim. Ta en baştan getirdim bu topu var ya, ben bu top benim. Bir dakika sen gel bakayım, sen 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 nesin lan öyle? Sen vahşi misiniz lan? Vampir misiniz oğlum siz? Ki oha üçlü tokatlattık lan. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? He? Sizi çılgın ederim ha burada var ya. Top, bak basketbol topumu bırak seni yok bak lan, adam ol lan topu. Bir dakika. Topu suratına atarım lan bir dakika. Ah! Adam olacaksın. Siz vampir çetesi misiniz lan böyle? Siz vampir çetesiyseniz ben de kroyum lan. Adam olacaksınız lan. <laughs> Gaza geldim şu an, çok fena gaza geldim. Ah! Vur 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 tokat manyağı, tokat çılgını şunu. Aynen süper, öldü galiba. Aynen öldü. Gidelim bakalım. Topumu alıp da giderim ben. Topu bir dakika, şu topu fırlatıp şunu alacağım. Yoksa arkadaşlar oh, aldım. Ne var burada? Kim var lan? Yine A T V'yle mi saldıracaksınız lan? <laughs> Gidelim bakalım. A T V o ninjalar. What? Lan siz ne ayaksınız lan? Lan! Ölüyorum lan. Adam olacaksınız. De koş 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 koş. Bunlar ninja lan. Bunlar manyak. Ah! Ah, adam ol lan. beş <laughs> ninja. Siz ninjaysanız bende elli ellili taktiklerim var lan benim. Ben özel eğitildim. Babam eğitti benim. Her bir çocuk döversen bana bir çikolata vereceğim dedi karşılığında. Her çocuk için bir çikolata. <laughs> Ne kadar caniyim. Her insan için bir çikolata dedim. O kadar caniyim. O kadar manyağım. Öl lan sen de bakayım burada. Aynı topu alırım. Topu sana atamadım lan. Sen ne yap ne, yap ne yapıyorsun lan he? Gel bakayım buraya. Sen öyle kasket takıp na, bisikletçi gel lan buraya. Hop. Oğlum bak şş, ben bak çaprazlama gidiyorsun, çok zorlusun ha sen var ya. Sen en zekilerisin aslında. Sen ninjadan bile zekisin. Geber bakayım. Şimdi go. Ne oldu şimdi? Ah basketbol. Aa, burada cam var. Aynen canımızı o canımızı. Aa, süper. Boss mu gelecek lan yoksa? <laughs> Lan sen, oha, silah var lan. Oh! Kızdırmayın lan beni. Oh! Lan oha lan, bu hayvan lan bu bildiğin. Sen gangsta ayaklarına mı yatıyorsun lan? Oha, yukarı çık. Tüpü al. Ah! Uçacaksın lan havaya. Uçacaksın lan havaya. Ah! La aşağı aşağı aşağı. Ah! Ah! Bir kaç kaç yukarı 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 yukarı. Manyak bu adam, manyak manyak ateş ediyor çok fena. Koş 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 karşımıza. Ah! Ne yapıyorsun lan sen öyle değişik değişik koşuşlar moşuşlar? Abi ateş çok fena çok fena çok fena. La o. Abi sen ciddi misin şu anda? Lan sen. Abi sıçtık, ağzımıza sıçtı, ağzımıza sıçtı. Hız koş koş koş, buradan bir yere tüymemiz lazım. Ah! Lan sen, oha sıkıştı. Ah, sıkıştın mı lan buraya, yok sen sıkıştın mı lan? Sıkıştın mı lan, öleceksin lan. Ah! Gaza geldim ha. Başka kim var lan burada? Ah, öldük, öldürdük. Bıçakladık lan adamı. Biz buyuz. Babamız geldi. Helal olsun oğlum. <laughs> Helal olsun. Aa, babamızın arabasında testere var. Tom Flap'ı öldürmüşüz. Yo bir dakika. Oyunu bitirdik galiba. Yani oyun bitti arkadaşlar. Daha fazla arkadaşlar böyle değişik, vahşi, kurocu arkadaşlar oyunlar istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.